Welcome to Blackout, soldier. The match is about to start. Time for the mission. Exploration begins.
<laughs> Bahçe duvarından açtım. Bahçe duvarından açtım. Sarmaşık güllere bulaştım. Sarmaşık güllere bulaştım. Ne oldu bu oyuna ya? Yanıyorum, yanıyorum. Ekip geliyor, haberiniz olsun. Sol tarafa alacağız, ayrılmayın. Göt göte gidiyoruz ona göre. Hemen kapın.
Gelen var mı lan?
Gelen vardı da geri döndü. Göt yemedi. Göt meselesi.
Gelin amına. Aldım silah.
Sen seversin silahları. Ama adam var burada, haberiniz olsun. O piç kesin şey yapacak. Tek tek yakalamaya çalışacak. Yer büzük yerse, götü yerse.
Var söyle bir göt gelsin ya. Ne diyeyim yani.
Hı? Tek tek yakalamaya çalışacak da. Ekseri buraya tek atlayan öyle yapıyor zaten.
M21 işaretledim Davut.
First blood.
Nerede lan?
Bende de var ya, ben de veriyorum.
Ben niye göremiyorum onu?
Sen körsün Davut, göremezsin.
Üst katta bak. Senin sağındayım ben. Senin sağında üst katta.
Tamam. Şurada bir full zırh şeyi var, onu alayım.
Tamam mı?
Al Davut al. Al, eşe dosta gülünç duruma düşme. Al.
Exploration begins.
Sen oynadın mı bugün Sıddık abi göççüyle?
Engaging the enemies.
Yo, oynamadım kardeşim.
Enemy down. Changing mag, cover me.
He, çağırmadım seni.
The revived flight will arrive in 1 minute.
Vallahi simyacı çağırdığımda aynı şeydelermiş.
O benim tahminimce abi o yeni ekip kuruyor. Benim öyle tahminim. Zaten dikkat edersen daha bizde pek takılmıyordu yani.
Takılmıyor evet abi.
O daha yeni yeni ekip kuruyor. Aklın sıra. Vursun olsun. Onların ekibini de sikeriz biz.
Vallahi bilmiyorum. Ben o kadar var.
M24'ü bulamadım lan.
Gel ben var oğlum M21 dolu her yere amına koyayım. Nasıl bulamadım?
Ya 24 dedim kanka, onu bulamadım dedim.
Exploration begins.
Bu niye akşam bir
24 yok.
Assault rifle here.
de gelmedi bilin mi Sıddık abi? Bir de niye gelmek istemedi bilin mi?
Level 1, backpack here.
Akşam.
M4 var ben.
Sıddık abi.
Hayır mı?
Samet diyorum Samet. Akşam niye oynamak istemedi o bilin mi bir de bizden?
Hı hı.
Baktı Serhat var oyunda. Tamam o Serhat'la oynamıyor ya. Baktı o yüzden gelmek istemedi.
Ha.
Ne alakası var amına? Ben bu çocukla kaç senedir oynuyorum amına kodum. Bu oyunu aşağı yukarı 2 senedir oynuyorum abi.
Ya hayır. Ne alaka acaba?
Serhat sikti herhalde onu da ben anlayamadım. Amına herif zaten konuşmuyor.
Tamam.
Mikrofona bile bağlanmıyor herif. Bu adamla nasıl bir problemin olabilir amına koyayım?
He, gerizekalı. Hı.
Düşünsene ben Serhat'la nasıl kavga edeyim? Sorayım sana bak. Ben şimdi Serhat'a nasıl sarayım amına koyayım? İstesem de saramam. Adamda mikrofon yok.
Yani onu diyorum ya. Tamam.
Adamda mikrofon yok amına koyayım. Benim Serhat'la kavga edebilmem için mikrofon olması lazım.
O,
Yok adamda. Yok adam ayrı takılır.
ha o gün demiştim ya abi ben. Dedim ya abi konuşmayan adamla nasıl becerdin dedim ya abi. Bu diyorum da.
Ha. Yok diye ayrı da. Adam ayrı takılır abi. Adam götüne güveniyor. Çoğu yerde onun ayrı takılması bizim avantajımız oluyor amına koyayım.
Tabii,
Kim bu?
tabii ya.
Küçük giden kim arkadaşlar?
Davut abi silah al gel.
The airdrop is coming.
Bizim götçü ya sen tanımazsın. Abi silah alın abi.
Yo, TL Kralı diye mi gidiyordu kim?
Yok abi kral başka ya sen. Adam adı gibi kral amına koyayım. Haberin olsun. Sıddık abi gel keleş yapayım sana.
The revived flight will arrive in 1 minute.
Gel.
Suat Switch deneyeceğim abi.
Switch neymiş ya? Yeni yeni şeyler çıkarıyorsunuz amına.
Airdrop has been delivered.
Switch ne?
Allah. Bir iki sefer şaşkınlıktan elime denk geldi. Gayet seri silah Suat ya.
9 milim silah mı diyorsun abi?
Aynen aynen.
Yok abi sen manyak, uzun mesafede vuramazsın. Hadi gidelim.
Uzun mesafe değil ya.
Davut şu silahı al, Davut alsın Davut. Gel Davut şu silahı al. Gel.
Neredesin?
Aa bak ya keleş var ister M4 al.
Exploration.
M4 alacaksan da burada var gel. Çabuk gidelim. Keleşi mi isteyin M4'ü mü isteyin?
Hadi Suat.
Fark etmez. Fark etmez.
Al keleşi al. İyi keleşi al o zaman. Yürü hadi gidelim.
Tamam.
4x4 yine bulamadık amına koyayım.
Reloading, cover me.
Hadi gidelim.
Tamam. Bak şimdi Berkay abi gibi olsa tamam mı? O konuda haklı moruk. Bak Berkay abi biz çatışırken gelmiyor Sıddık abi. Biz düştükten sonra geliyor. Onda da vuruluyor zaten.
Biz düştükten sonra gelin. Aynen.
He.
Bu adam hiç gelmiyor amına koyayım. En azından Serhat biz düştüğümüz zaman gelip künyeyi alıyor abi. Anladın mı? Bir türlü yolunu buluyor alıyor herif. Aa demin inşaatta adamlar yamulttu bizi amına. Adam öyle değil mi? Yalan. Adam yamultmadı mı bizi amına?
Tabii canım. Aa bak bu silah Suat.
Exploration begins.
Biliyorum ya o küçük sikkada bir silah o ya. Makon gibi.
The airdrop is coming.
Ya o bir şey benim silahım değil abi. Hadi gidelim. Davut hadi Davut. Amına koyayım ben yükseltmeyi almamışım. Ben Davut'a bağırayım ama. Sürün abi gidelim.
Evet helikoptere mi atlasak ki? O helikopterin olduğu yerde de bir drop vardı. Burada herhalde.
Yo yo silah drop'unu alacağız abi hiç oyalanma.
Silah drop'u nerede abi?
Adamlar inşaatta.
Atmadı ki uçak.
İnşaatta. Attı baba attı.
Heh.
Gözünü sevdiğim attı yürü. Ama adamlar şeyde ha. Yükseltmenin oradalar. Pusuya düşmeyin yani. Yürü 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 abi. Buraya oyalanma yürü. Böyle niye gidiyorsun Sıddık abi? Silah drop'una yapıştır.
Burada adam vardır kesin.
Serhat kullanıyor abi, ben değil.
Kim kullanıyor?
Serhat.
Yükseltme dediğim inşaattaki yükseltmeyi aldılar. Serhat büyük bir ihtimal helikoptere pusu kurabilirler. Ayıp olur.
Aldılar mı onu?
Şeyi aldılar. Ben atladım. Tamam bunu aldık abi. Gelin alın abi çabucak. Gelin alın abi. Silahınızı alın. Ben bir daha attım bunu siz. Bundan sonra normal keskin alıp kayalım buradan. Al Sıddık abi bunları. Yana şunları abi.
Cover me. Reloading.
Hadi Davut, hadi Davut. Yürü abi.
Silahla koşma Davut. Silahla koşarsan ağır koşarsın.
Yürü. Yürü abi.
Silahı bırak da koş.
The airdrop is coming.
Tamamdır abi benim işim. Ben bindim. Önümüzdeler çatışıyorlar. Gel. Gel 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 gel. İki bot bunlar.
Bot çatışlar.
Engaging the enemies.
Bot.
Enemy down.
Yapışın. Allah ne verdiyse.
Guarding this spot.
Bir şey var mı sağlam yok ama.
Dur abi.
Sıddık abi. Ekip mi yok la oyunda?
Bilmiyorum ki abi.
Vardır abi vardır ya. Hiç gördünüz mü? Davut gel Davut.
Dur Serhat. Heh, şimdi oldu.
Var abi var. Tren Aa aldılar. Drop'u aldılar. Buradalar. Bak işaret attığım yerdeler. İşaretin tam olduğu yerdeler. Dikkat edin. Tren istasyonu. Yapıştır abi.
Exploration begins.
Enemy is near! Engaging the enemies. Enemy vehicle is nearly done for. Enemy.
İki kişi yatırdım abi orada. Rahat.
Changing mag, cover me.
Şu itleri vurun itleri.
Engage.
Vur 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 vur. Bu da gitti abi. Tamam. Var orada var.
Reloading.
Bunlar bombaya oturdular ha. Bombayı bir attım düştü amına bombaya.
Bir tane de ben attım Suat, ona denk geldi.
Changing mag, cover me.
Biliyor musun?
Vallahi.
Vallahi. He.
Süper.
The safe zone is collapsing. Exploration begins.
Serhat şunu alsana Serhat.
Davut amına koyayım, lazım olmayan şeyi de alıyor Davut. Çantada lazım olmayan şeyi de alıyor. <laughs> Tamam mıyız?
Enemy is near!
Bunlar erken bitti. Nerede la?
Engaging the enemies.
Kaçamaz abi, kaçamaz. Mümkünatı yok, kaçamaz.
Ulan Serhat. Allah'ım ya. Oo, 4 tane şey var bunda.
Alacağız da o zaman, ne var ne yok toplayın gitsin ama. Tamam. Serhat gelin.
The airdrop is coming.
Bu adam bizim gitmemizi bekliyor. Aha çanta var poligonun orada. Süper. Tamam. Serhat yanıma gel.
Exploration begins. Delivered. The revived flight will arrive in 1 minute.
Serhat şunu al kardeşim. Al şunu. Yanında yedek bulunsun. Amına koy, in helikopterden. Helikopter kullanabilecek gibi. Helikopterden in. La Davut. <laughs> Davut bizi siktireceksin amına koyayım. Gel sür la. Bizi pert etti. Adamlar tren istasyonunda. Yine tren istasyonunda adam.
Hı.
Burası iyi abi. Fazla yanaşalım mı?
Enemy at range!
Abi siz bilirsiniz abi.
Helikopteri bırakın mı? Ha, aynen fazla yanaşmayın abi.
Ben de helikopter. Siz atlayacaksanız atlayın abi. Helikopter bende.
Tamam biz atladık atladık atladık.
Exploration begins.
Neredeler? Bir görebilsem. Yürü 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 yürü. Yakınlaş yakınlaş yakınlaş. Sıdık abi senin vurduğun bot herhalde.
Yok, çanta olan ondaydı abi. Bot çantayı alır mı Suat?
Yok abi almaz.
Tamam.
Enemies have been here.
Dikkat et. Bayıldı mı öldü mü?
Bayıldı abi, yerdeydi.
Bayıldıysa adamları var. Ha bak.
Evet abi, çatıdalar.
Enemy is near!
Abi çatıda mı?
The airdrop is coming.
Ben niye göremiyorum?
Engaging the enemy. Enemy down. Exploration. Engaging the enemy.
Ananı siki.
Enemy in range.
Neredeler lan?
Daha oradan sıkıyor.
Alan gelecek.
Enemy is near. Never mind.
Alan gelecek, çok kötü vuracak ha.
Loot box there.
Vurmaz vurmaz. Doğru şu. Beni buradan vurdu bu adam.
Oradan birisini aldım ben ama.
Emin misin? Biri bana sıktı
Enemy is near.
Evet.
buradan ama.
Never mind.
Aynen birisini yatırdım Suat oradan. Direkt gitti hemen.
The revived flight will arrive.
Loot box there.
Ya Sıddık abi.
Exploration begins.
Bu orospu çocuğu var buradan bir yerden sıktı. Siz onu almadınız diye düşünüyorum ben. Dur abi bir dakika. Bir bakayım şu içerilere.
Chip terminal is almost ready.
Gördün mü?
Yo, binaya sıkıyor.
Sık sık sık. Salma binayı. Yok burada da yok abi.
Tamam.
Geliyorum Sıddık. Sür. Aa.
Down to the last five teams. The safe zone is collapsing.
Yok daha bot kaldı herhalde.
The airdrop is coming.
İsimler bot ismi.
Exploration begins.
Aman koyayım, bu ne? Nasıl bir şey ya?
Suat.
Ha solda solda.
Airdrop has been delivered.
Vur al vur bari. İndir o kadar. Ben inmeyeyim.
The last revived flight will arrive in 1 minute.
Geliyorum kaç geliyorum. Ay. <laughs> Geliyor kaç geliyor. Oo ihtiyara bak amına. Makinalı tüfeğin üstüne geçti.
Sağında sağında Suat.
Nerede sağımda ya? Ben göremedim.
Bak Davut'la aramızda.
Sen gidene kadar öldürürsün onu abi. <laughs> Adamı ezeceğim bana ne güzel.
Sıktım geriye döndü. İkinci sıktığımda geldi arkamda.
Şerefsizim bu bot değil.
Only two teams left.
Vallahi bot değildi.
Ha, bot değilmiş.
Yemin ederim.
Aynen.
Exploration begins.
Yattı mı öldü mü?
Adam abiyle saklanmış la abi. Gafil avlandı amına. Ha ha. Abi adam eğilmiş duruyordu amına koyayım.
Yazık be.
Vallahi. Erken skill'li ama.
Ha gayret olacak. Tara bakayım vurabiliyor. Oyun kasmaya başladı. Haberiniz olsun.
Birbirlerine iki yüzlük atmışlar burada abi.
Amına koyayım, nerede amına koyayım bu adamlar ya? Bot peşinde dolaşıyoruz ama.
Davut şu drone'u salsana, drone'u amına koyayım. Drone'u salsana Haşmet. Drone'u sal da bir görelim drone ne yapıyor bakalım amına, adam bulabiliyor. O drone'u aman salma. Sal şu drone'u ha, şükürler olsun.
Oğlum sen ne istiyorsun benim drone'dan amına koyayım ya?
Geç şimdi geç. <laughs> Ha siktir, onu nasıl çaldın la yavşak?
Bu ZRG hoşuma gitti aga. <laughs>
Aa, onun yapılışı kral oğlum, manyak mı? Boşuna mı kullanıyoruz biz onu? Mına kodumun dölleri sizi var ya konuşturtturuyorlar ya.
Orantıya bak istersen Suat'la.
Ha? Ha öyle yapacağım ya. Yeter bu haritada bir cacık bu. Sametgil'i vuralım amına koyayım.